Es bağrıma şöyle deli deli. Süpür git tüm yaşananları. Al ne varsa benden. Dağıt takvimin yapraklarını. Tarumar et yıllarımı. Beni de kat önüne. Sürükle. Al götür uzaklara. Mesela kekik kokulu dağlara. Unuttuğum çocukluğuma. Bitmemiş, yarım kalmış sevdaya. Olsa da kelebek ömrü yaşamak, bırak beni kendi kendime. Hasretim eremediğim baharlara. Sıcak bir yaz gününde şöyle es gönlüme, üşüt beni. Ayrılık olmasın fısıltında. Eski yaraları depreştirmeden, kanatmadan, uğradığın çiçekli bahçelerden sar sarmala, bohça yap. Selamın kokusunu getir bana. Yana yakıla içimdeki tüm özlemlere. Sabahın seyrinde kop gel. Savur beni yaprak misali. Uzak diyarlara bilmem hangi vadilere. Dokun da gel. Çiçek açmış dallara, mavi gökyüzüne, bulutlarla halaya durmuş hayaller. Yeni bir sayfa aç önümde tertemiz, hiç yaşanmamış olsun. Anlasana, çok, çok şey mi istedim?